Ortaya çıkan proteinler, yani canlının bütün vücut fonksiyonlarını düzenleyen, onların senelik olarak vücutlarındaki bütün artık maddeleri dışarı atması. Merhabalar. Bu haftaki konumuz hayatın kaynağı, enerjinin üreticisi güneş. Sistemimizin adını veren yıldız olan güneş, Samanyolu galaksisindeki iki yüz milyar yıldızdan birisi. Bütün hayatın enerjisinin oluşturucusu o. Yani enerji onda oluşuyor ve yeryüzüne ışık ve ısı enerjisi olarak geliyor ve biraz sonra anlatacağım o enerjiyi kullanan diğer canlılarla bütün dünyadaki canlılık e, hayatını devam ettirebiliyor. Bu haftaki bölümümüz Güneş'e hoş geldiniz. Güneşten gelen ışınlar dünyaya ulaştığında bunu enerjiye dönüştüren teknoloji tek hücreli alglerde var ve bitkilerde var. Fotosentez yapıyorlar ve ışık enerjisini kimyasal forma çeviriyor. İşte hayvanlar, insanlar ve diğer canlılar bu enerjiyi, kimyasal enerjiyi vücutlarına alıp hayatlarını yaklaşık beş yüz elli milyon yıl Kambriyen patlamasından bu tarafa çok hücreli canlılar hayatlarını devam ettiriyorlar. Güneş olmazsa bu anlamda enerji olmayacak ve hayatında olması mümkün olmayacak. İşte güneşin önemi hayatın var olması veya olmaması ile ilgili olduğundan dolayı çok önemli. Evet, biraz sonra güneşin doğuşuna tanık olacağız. Güneş, güneş sistemimizin e, enerji üreten yıldızı ve bütün sistemimize biraz sonra bütün ışığı ve ısı, ısıyı yer kürenin bu bölümüne ulaştıracak. Ve bu bölümde e, hayat, e, özellikle bitkiler ve fotosentetik tek hücreli canlılar olan algler tarafından e, güneşten gelen enerjinin çevrilmesiyle devam edecek. Heyecanla güneşin doğuşunu izlemeye devam ediyoruz.
Şimdi güneşin e, bu kadar büyük kütleye sahip olmasının yanı sıra aslında kütlesinde bir kaya parçası veya bir yani taş diyebileceğimiz onun e, katı bir yapısını teşkil edebilecek bir malzeme yok. Dörtte üçünü hidrojen gazı oluşturuyor. E, dörtte birini de helyum gazı oluşturuyor. Geriye kalan eser miktarda işte karbon, oksijen, e, krom, demir, nikel gibi küçük elementler var. Büyük çoğunluğunu oluşturan bu gazlar güneşin merkezinde, çekirdeğinde on beş milyon santigrat derecede iki hidrojen birleşerek helyuma füzyon e, oluşumuyla bir araya gelerek helyuma dönüşüyor. Bu dönüşüm esnasında da çok yüksek derecede enerji oluşuyor. Bu enerji ısı ve ışık olarak bütün uzaya yayılıyor. Güneşin üç günde üretmiş olduğu enerji dünyadaki bütün petrol, e, doğalgaz ve bütün karbon içerikli enerji e, yani diyebileceğimiz yakıtların enerjisine eşdeğer bir enerjiye sahip. Yani güneşin üç günde yaymış olduğu enerji dünyadaki bütün yüzyıllardır insanoğlunun kullandığı enerjiye eşdeğer. Ve güneşten yayılan enerjinin yalnızca iki nokta iki milyarda biri dünyaya ulaşıyor, yeryüzüne ulaşıyor. Ve bu enerji bütün dünyada hayatın devam etmesi için Allah'ın yaratmış olduğu bir sebep ve çok özel bir e, yani değer. Fazla olursa, mesela güneşten gelen ısı ve ışık eğer fazla olursa dünyanın ısısı ve iklim dengesi bozuluyor. Bu bütün canlılığı tamamen etkiliyor ve hayat sona eriyor. Az olursa yine aynı şekilde oluyor. Ve bu e, ısı ve ışığın dengesinin sağlanmasında dünyanın güneşe olan uzaklığı, dünyanın ve güneşin dönme hızları, e, kendi çevresinde e, dünyanın dönme hızı ve güneşin çevresindeki dönme hızı, ayrıca güneş sisteminin Samanyolu galaksisinde yapmış olduğu yolculuğun hızı ve yörüngesi çok önemli. Kısacası hayat iğne ipliği derler ya, yani iğnenin ucunda derler ya, çok daha hassas moleküler seviyede ayarlarla ayakta tutuluyor. Allah yaşamı çok ince bir çizgide yaratıyor. Eğer bu değerler birazcık sapacak olursa o zaman hayatın olması mümkün değil. Şimdi güneşin e, bu gaz elementlerinden oluşan yapısına plazma deniliyor. Çünkü çok yüksek ısı ve ışık var. Yani enerji var. Bu enerji, yani merkezinde üretilen bu enerji ve en başta mesela ışık, güneşin merkezinden yüzeyine kadar on bin ila yüz yetmiş bin yılda ancak çıkıyor. Güneşin yüzeyine, güneşin merkezinden on bin ya da yüz yetmiş bin yılda çıkan ışık yeryüzüne yalnızca sekiz dakikada ulaşıyor. Ve şu an biz o ışığı görüyoruz. Bu gördüğümüz ışık güneşten sekiz dakika önce yola çıktı ve günümüze, yeryüzüne hemen ulaştı.
Ee, güneşin yüzeyinde beş bin beş yüz santigrat derecelik bir ısı var. Ve bu beş bin beş yüz Kelvin olarak da adlandırılıyor ve bu Kelvin derecesi gün ışığının, e, video, televizyon teknolojisinde kullanılan, e, gün ışığı değerini bize anımsatıyor, e, tabir ediyor, onu simgeliyor. beş bin beş yüz Kelvin en ideal ışık oranıdır. Bütün video ve televizyonculukta her stüdyoda, her filmde beş bin beş yüz Kelvinlik ışık, yani doğal gün ışığı tutturulmaya çalışılır. Ama asla şu ana kadar üretilmiş hiçbir lamba gün ışığının, yani güneşin bize göndermiş olduğu ışığın aynısını üretememektedir. Şimdi güneş battı. Bu ne demek? Yani dünyanın bulunduğumuz bölgesine artık güneş ışığı ulaşmıyor. Bu burada yaşayan bitki, e, hücrelerinin artık ışıkla fotosentez üretmeyi durdurduğu anlamına geliyor. Aynı şekilde akarsularda, e, çeşitli yerlerinde yaşayan fotosentez yapan alglerin de fotosentez yapmayı durdurduğunu artık anlıyoruz. Çünkü enerji kesildi, ışıklar kapandı. Yalnız burada evrimcilerin yaptığı bir spekülasyon var. Güneş bir enerji kaynağı. Neden? Çünkü bitkiler ve algler, yani fotosentez yaparak ışıktan enerji üreten teknoloji sahibi canlılar olduğu için biz güneşi enerji kaynağı olarak görüyoruz. Eğer biz güneşin ışığını enerji haline dönüştüremezsek o zaman bizim için bir enerji kaynağı olamaz. Eğer güneşteki enerji enerjiye, yani güneşteki ışık bir enerjiye dönüştürülebiliyorsa o zaman enerji kaynağı denebilir. Ve biz ilk fotosentetik bakterilere, alglere üç buçuk milyar yıl önce fosillerine rastlıyoruz. Yani üç buçuk milyar yıl önce var olan algler bu teknolojiyle aniden var oluyorlar. Enerji kaynağının var olması o canlının tesadüfen ortaya çıkabilmesini gerektirmez. Ancak o enerji kaynağını enerjiye dönüştürüp kullanabilen bir teknoloji varsa canlıda, ancak o zaman o canlı yaşar. İşte Allah bir anda bütünüyle bütün sistemi bir arada yaratıyor. Bitki hücresi de, tek hücreli algler de bütün e, hücre e, organelleriyle bu halleriyle var oluyorlar ve çok rahat bir şekilde ışığı enerji e, kaynağı olarak kullanıyorlar ve canlılık devam ediyor.
Evet, güneşte her saniye altı yüz milyon ton hidrojen helyuma dönüşüyor. Bunun sonucunda da güneş dört buçuk milyon ton hafifliyor. Yani bu reaksiyonda güneş ağırlığını kaybediyor. Ama çok yüksek derecede ısı ve ışık yayıyor bütün uzaya, bütün kainata. Şimdi ee, bu e, devasa reaksiyon sonrasında on beş yirmi bin e, kilometrelik e, güneş fırtınaları da güneşin içerisinde oluyor. Yani altı yüz milyon ton hidrojen helyuma dönüşüyor, dört buçuk milyon ton güneş hafifliyor, İşte on beş yirmi bin kilometrelik devasa güneş fırtınaları oluşuyor. Yani çok büyük reaksiyonlar. Ve tabii bunun sonucunda da çok büyük bir ışık dalgası bütün uzaya yayılıyor ve tabii ki dünyaya da bu geliyor. Ancak yaşanabilir ışık aralığı olarak ifade edilen dört yüz ila yedi yüz nanometre arasındaki ışık e, tayfı sadece dünyada var. Dünyadaki Van Allen kuşakları, yani manyetik alanı ve atmosferi o kadar güzel Rabbimizin yaratmasıyla e, bir tasarıma sahip ki, anlayalım diye söylüyorum. Gelen ışığın sadece yaşanabilir olan, görülebilir ışık diye tarif edilen dört yüz ila yedi yüz nanometre arasındaki ışığı e, süzüp dünyaya bırakıyor. Aynı şekilde ısı da bu şekilde. Tüm kainatı düşündüğümüzde sadece güneş sistemini değil ki güneş sisteminde yaşanabilir değerlere sahip tek gezegen dünyadır. Bütün kainatı düşündüğümüzde milyonlarca santigrat derecelik yüksek ısı derecelerinin yanında eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derecelik çok düşük e, soğuklukta ısı dereceleri de bütün kainatta hakimdir. Fakat dünyada da yine yaşanabilir bir ısı değeri vardır. Nedir bu? Karbon temelli hayatın e, yaşaması için, olması için, yani canlıların ve bedeninde karbon temelli bileşiklerin yaşam bulması için artı yüz yirmi ile eksi yirmi santigrat dereceler arasında bir ısı aralığı olması gerekiyor. İşte tam da bu ısı aralığına sahiptir dünyamız. Güneş sistemindeki tek gezegendir bu ısı aralığına sahip ee, bir gezegen olarak sadece güneş sisteminde dünya vardır. Allah bütün kainatta çok hassas bir ayar ve düzenle İnsanoğlunun ve bütün canlıların yaşaması için gerekli değerleri an an yaratmakta ve kontrol etmektedir. Yani hiçbir şey kendi kendine olmamakta, hiçbir şey rastgele olmamakta, hiçbir şey kontrolsüz olmamaktadır. Allah'ın an be an yaratmasını her an görmekteyiz. Allah'ın izniyle hayat kaynağımız olan güneş, Samanyolu galaksisinin merkezinde yirmi altı bin ışık yılı uzaklıkta bir yıldız. Ve dolayısıyla biz de bu sistem içerisinde Samanyolu galaksisinin çevresinde güneşle birlikte dönüyoruz. Milyonlarca yıldır uyum içerisinde dönüyoruz.
Astronomi bilimcilerin söylediğine göre güneş sistemi Samanyolu galaksisinin çevresinde her iki yüz yirmi beş ila iki yüz elli milyon yılda bir, bir tur atmaktadır. Yani bütün galaksilerle birlikte bir uyum içerisinde seyahat etmektedir ve seyahatinin bir turunu yüzlerce milyon yıllık bir süreç sonrasında tamamlamaktadır. Şimdi diyalektik materyalizm felsefesi savunucuları doğada canlı ve cansız hayatta kıyasıya bir mücadelenin hakim olduğunu söylerler. Eğer böyle olmuş olsaydı bizim güneş sistemimizde güneşimizi düşünecek olursak devasa bir kütleye ve devasa bir enerjiye sahip bir gezegen olarak diğer enerji üretemeyen ve kütlesi küçük, enerjisi küçük gezegenleri hemen parçalayıp yok etmesi gerekirdi. Çünkü zayıfın e, yok olduğu, güçlünün her zaman ezdiği bir düşünce, bir sistem hakim olsaydı o zaman güneşin güneş sisteminde hiçbir gezegeni bırakmaması gerekirdi. Çünkü güneş sisteminin yüzde doksan dokuz nokta sekizlik kütlesini tek başına güneş oluşturur. Fakat böyle olmaz. Güneşten yayılan ısı, güneşten yayılan ışık, güneşin kütlesi, güneşteki her an, her saniye deva-, re-, olan reaksiyonlar bir denge ve uyum içerisindedir maşallah. Mesela dünya güneşin çevresinde tur atarken her yirmi dokuz kilometrede, bakın yirmi dokuz kilometrede bir iki nokta sekiz milimetre güneşe doğru sapma gösterir. Bu kadar hassas ayarlanmış bir yörüngenin, bir düzenin parçasıyız biz. Ve bu düzenin, bu yörüngenin ve bu hassasiyetin kurucusu, her an yaratıcısı Yüce Rabbimiz olan Allah'tır İnşallah. Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ortaya çıkan proteinler, yani canlının bütün vücut fonksiyonlarını düzenleyen, onların senelik olarak vücutlarındaki bütün artık maddeleri dışarı atması.